Aman aman göre bak şimdi.
Evet.
Ya şu kahvaltımızı var rahat yapalım.
Dur lan.
Az yerim çok yerim sonra laf edersin.
Etmem etmem.
Böyle koca boğaz dersin geldi dersin bana laf edersin.
Etmem etmem, hiç korkma.
Bir
Hiç öyle şey der miyim Necdet?
Ya abi belli mi olur ya? İnsan olur ya.
Bu börekleri kim yaptı? Sen mi?
Allah'ım
Şey Vallahi.
Gelecek diye börek yaptım. Akşamdan yaptıydım börek.
Tahmin et.
Ama öbür şey konularını işte zaman hiç sormadım. Fakat matematik konularını gördüler.
Zaten matematik asıl.
Türevi görmüşler, integralde kısa
Neyse dershanede falan da bir de
özel öğretmen olunca.
Ebru'ya selam ve sevgilerimi iletin de. <laughs> Özge'ye selam ve sevgilerimi iletin de Duygu.
Özge'de.
Özge gelir birazdan ya.
Kaçta gelir, ne zaman gelir?
Erken başlamış ha?
Şimdi hızlandırmaları esas 13'ünde başlayacak.
Hı.
40 saatlik bir program işte. Bir ara düşündüm ben Isparta'ya gittim.
Gelse şimdi anneanne orada, teyze orada olurdu tabii.
Ama o zaman da benden ayrı oldu. Şimdi buradaki
Senin yaptığın kimse yapamayacak.
<laughs>
Şimdi anneanne gene şeye gelecek. İşte gelmemiş olsa olurdu zaten.
Anneanne
Ya da İzmir'de gitseydi ya. Ben onu da düşünmüştüm. Belki öyle düşünürler diye.
İzmir'de tamamen şey böyle. Vallahi.
Neyse en iyi yer gene kendi evin olduğu yer.
Yani.
Sen götür Sinan.
Tunay sen
Götüreyim.
Sen git.
Hadi diyorum işte.
Bana Batuhan.
Kapıda o bekliyor sizi.
Bize ne koyan bari ben patik patik inemiyorum.
Tabii tabii.
Hadi size uğurlar olsun.
Ol teyzem hadi bakalım güle güle. Kendinize iyi bakın.
Çok çok selam.
Serap.
Hayırlı yolculuk.
Verin.
Aa, beni oturacak ama çocuk tabii. Oturacağı yer ona bir kere rahat yer ayarlayın. Kaç saat yol gidecek o rahat olması
Gerçi arkasını olduğu gibi rahat ayarlıyoruz zaten.
Çocuk bir tane.
Bir tane.
Ha.
İki tane o neydi ona yeri yoktu.
Ona göre yapmışsınız siz de. <laughs> Gördük
Bizim teyze falan ne yapıyor, iyi mi?
İyi, ne yapsın onlar da iyiler.
Allah iyilik versin. İyi ya vallahi bak bir düğünde gördüydüm ben seni.
Zamanı.
Ama o zaman tabii tığ gibiydik.
Şimdi bir daha geldiğinizde bekleriz Isparta'ya da.
İnşallah.
Bu sene gerçi <laughs> onlar da gelmedi.
Bizim gelmemizi bilmiyorum artık. Biz işte Bursa, Balıkesir, Ayvalık.
Nasıl oluyor?
Hiçbir yerlere gittiğimiz yok.
Evet.
Üçünün arasında dönüp duruyoruz.
Akrabaları göreceğiz diye de.
Ne yapacaksın ya? Seninkiler de büyümüş maşallah.
Büyüdüler, büyüdüler.
Oh ne güzel. Sen de Serap ablamla ikiniz bir kızcık.
İki kızımız var.
Allah ömür versin, boş ver.
Evet, evet.
Ne yapacaksın?
Damatları böyle el üstünde tutacağız. Onlar da bize iyi bakacak herhalde,
İnşallah,
Bakacak, başka yapacak yok.
değil mi?
inşallah. Ya damatla alır kızımızı da hadi siz kapı dışarıdır.
Derse de. Valla oğlan evladı olanlar siz çok şanslısınız diyorlar ama bilmiyorum aslında olacak mı olmayacak mı onu da
Olur
Artık ne
bilmiyoruz.
olur.
olacak?
<laughs>
İnşallah ya, Allah şanslarını açık etsin.
Evet, tabii. Açık etsin tabii. Herkes yerinde sağ olsun.
Herkes yerinde sağ olsun. Bizim anaya babaya ne faydamız var ki? Onların bize olacak. İyi geçinsinler, önemli olan o.
Onlar iyi olsun da bizim için hiç fark etmez.
Biz kendi kendimizi öyle veya böyle idare ederiz.
Biz kız konuşurken Amsterdam'a geldik 2 sene önce.
He. Aa.
Ama kalmadık. Hollanda'da benim amcamın kızı var. Daha doğrusu biz bir şey turu gibi çıktık öyle.
Ha?
Kendi kafamıza göre kardeşim de vardı. Önce Almanya'ya geldik. Oradan Hollanda'ya geçtik.
Aa.
Doetinchem diye bu Almanya sınırına yakın küçük bir yerleşim yeri. Arnheim falan var.
Arnheim'de ya.
Ondan daha beride. Böyle sınıra yakın.
Şeye girmeden sınıra yakın ha.
Sınıra yakın.
Sınıra yakın.
Oraya geldik. Orada işte 2 gün falan kaldık. Bir gün bizi götürdüler Amsterdam'a ama tabii biz sizlerin falan orada olduğunu bilmiyoruz.
Ay. Ay.
Öyle bir günübirlik gezdik geldik.
Ne kadar iyi olurdu ya. Biz Amsterdam'ın içindeyiz işte.
Evet. Tabii bilmeyince.
Ya öyle bir yolunuz düşerse gerçekten bak abimlerde adresler var.
İnşallah. Alırız adresinizi.
He, çıkın gelin.
Artık bir o zaman öyle bir şey oldu.
Ay çok iyiymişmiş.
<laughs> Kafamızdan çıktık gittik gezdik geldik. İşte biz çok güzel de çok karışık geldi bize tabii, böyle her milletten insan var, sokaklar falan.
Beğendiniz mi Amsterdam'ı?
Böyle uyuşturucular bilmem neler ve satıcılar.
Her türlü insandan var canım.
Küçük yerleşim yerleri daha hoşumuza gitti bizim.
Değil mi?
Sakin.
He.
Bizimkiler öp beni gel. Biz hemen kaçıverecektik ama seni görelim diye şey yaptık.
Size ne ikram edeyim? Çayım var. Çay mı vereyim?
Vallahi Serap abla ben hiçbir şey içmeyeceğim. Bir soğuk su
Ahmet.
Su içtim ben sağ ol.
içerim yeter.
Geç otur.
Ya kızlarımız değil mi? Bir zamanlar biz böyleydik, şimdi de kızlarımız böyle çift çift.
Kızlarımız böyle. Bizim Duygu pek sever. Yani Derya da sever de genelde o şey olunca biraz daha ikisi de küçük. <laughs> Değil mi?
Şey biraz babaya benziyor.
Öyle mi? <laughs> Evet benziyor.
Değil mi? Necdet'e benziyor.
Büyük. Ben orada.
Sen Dünür teyzenin kopyası. Dur bakalım biz de daha yeni başlayacağız.
Nasıl Özgür dershane? Arkadaş. İyi mi?
Evet, kaça gidiyor? Gerçi orada değişik olur
O
Lise 1 gibi
ama.
yeter bir tane olsun.
olacak herhalde.
Ha.
Geçen sene hazırlıktı
Diğer sınıfta var ama onları
Hı hı.
zannedersem.
sevmiyorum.
Bu sene de lise 1 gibi.
Sevmiyorsun. <laughs>
Oranın diline göre işte bizim P ve T diyorlar bizimkiler.
Ama sonra hafta içleri ayrılacak ya, mecbur aynı sınıfta olacağız
P ve T'nin ikisine geçti.
Hı hı.
onlarla.
Olsun.
Ama burada herhalde geçen seneki hazırlık bu sene de
Ama en büyük biziz biliyor musun? Bizden büyük yok sınıfta.
Tamam işte söz
1 olmuş gibi.
<laughs> Herkes küçük böyle.
sahibi siz olursunuz.
Yok işte yüz yüzeden falan gelenler var.
13 yaşında işte ama benimki hiç ders sevmiyor.
Onlar
Bakalım okuyabildik
Dur abi çekme
aynı hafta
hadi.
vallahi duyarsan kızar beni.
olsa bizden küçük oluyorlar.
Duymaz duymaz.
Abi kapandı.
Dinlenelim dedik. Onu da
Evet.
Niye?
Alo.
numara yaptıracağız.
Alo.
Nasıl kapanır lan?
Alo.
Getir arayıvereyim tekrar veya arar tekrar ya.
Yavrum sesin gelmiyor.
Uyurken falan çektim Necdet.
Tam uyumamıştım aslında.
Şimdi yarım günlüğüne uğradı onu duydu der sonra.
Ulan dedim ne tatlı uyuyor. Yok canım öyle demem valla.
Vallahi billahi Yer misin dersin lan sen?
Demem demem.
Ne abim değil mi? Deyip demeyeceğim. Ya Gül gelirken bir su getirebilirsen söylerim.
Kart yok kadın burada.
Gizem banyoda.
Tunaylar nerede?
Tunay da orada yatak odasında.
Oh başım ağrıyor.
Benim de öyle
Banyo yaptık.
Yerleştirdik de.
Banyo.